Bütün takipçi dostlarıma eki, mendi, hey, esenlikler. Ne mutlu Türk'üm diyerek videoma başlamak istiyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak bana desteklerinizi veriniz. Hiç beklemeden videomuza geçelim. Hakan Fidan ve Mısır ziyareti. Hakan Fidan'ın, Dışişleri Bakanımızın Mısır'da söyledikleri uyandırdı, Arap ülkelerini uyandırdı, İsrail'i şok etti, Filistin yöneticilerini de hizaya getirdi diyebiliriz. Şimdiye kadar açıklanmayan, ilan edilmeyen Filistin devleti Eylül ayında dünyaya Birleşmiş Milletler'de ilan edileceği Abbas tarafından açıklandı. Soruyorum, şimdiye kadar niye ilan edilmedi bu devlet? yüz elli kadar ülke Filistin'i tanıdığı halde devlet, Filistin yöneticileri devlet olarak Filistin'i yıllardır ilan etmediler. Engel neydi? Tek engel kendileriydi. Birleşememeleriydi. İçlerinde parçalanmalarıydı. Ne oldu da Hakan Fidan Mısır'a gidince Mısır'da söyledikler, söylediklerinden sonra birdenbire bunlar fikir değiştirdi, hizaya geldi. Şimdiye kadar bütün Filistin'i yöneten, bölük pörçük yöneten yöneticiler, grupların başı, herkes bir şekilde tek başına o ülkeyi, Filistin'i muhtemelen ele geçirmeye çalışıyorlardı. Başkalarına, Ziyonistlere ve Ziyonistlerin ekmeğine yağ sürüyorlardı. Böyle diyemez miyiz? Ya da sömürerek, insanların vicdanını sömürerek iktidarlarını devam ediyorlardı ve olan Filistin halkına oluyordu ve onların sonuçlarında çok acı bir şekilde Filistin halkı yaşıyor, yaşamakta. Öyle olduğu halde ülkelerini savunuyorlar, terk etmiyorlar. Terk etmemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Açlıkla mücadele, ölümle mücadele ediyorlar her gün. Ki Filistinli yöneticiler, Abbas gibi yöneticiler bunu onlardan çok daha iyi bilmesi lazım. Niye şimdiye kadar Filistin devleti sınırlarıyla beraber ilan edilmedi? Eylül ayında Abbas Filistin devletini sınırlarıyla beraber ilan edeceğini açıkladı. Hakan Hakan Fidan Mısır'da söylediklerinden sonra bir şeyler oldu. Hakan Fidan artık bir diğer aşamaya, mealen söylüyorum, geçmemiz gerektiğini, geçilmesi gerektiğini Filistin konusunda söyledi. Bu askeri bir müdahale mi diye akılları bunlar geliyor. Umarım Arap ülkeleri, İslam devletleri, Müslüman devletler, vicdanlı devletler dünyada İsrail'e dur diyebilirler. Dur diyebiliriz. Filistin'in sınırlarıyla beraber o devleti tanırız. Ki yeni dünya düzeni kuruluyor. Biz farkında değiliz. Bu düzen kurma olayı gerçekten yavaş ilerler. Bizler bunun farkında değiliz. Her gün bu duvara bir tuğla daha konuyor. Biz o inşayı, yapılan düzenin, kurulan düzenin nasıl olduğunu anlamakta içinde zorluk çekiyoruz. Görüyorsunuz İngiltere Filistin'i destekliyor artık İsraillere, Siyonistlere karşı kamuoyunun da baskısıyla. Aynı şekilde Fransa ve birçok Avrupa ülkesi Filistin devletini tanıyacaklarını söylediler. İspanya gibi ülkeler yardım ediyorlar, gıda yardımı yapıyorlar Filistinlilere ve Netanyahu yavaş yavaş köşeye sıkışıyor. Amerika olmasa hiçbir şey yapamayacak. İlginç bir tespit var arkadaşlar medyada dolaşan. Hepiniz de biliyorsunuz F otuz beş projesinden, uçak projesinden Türkiye çıkartıldı. Öyle ya da böyle çıkartılacaktı zaten. Hiç kimse demesin S dört yüz satın aldık diye çıkarıldık. Onun ana sebebi o değildi. O sadece görünen bahaneydi arkadaşlar. Kaşın kara deyip gene biz güçlenmememiz için bu projeden çıkartılacaktık. Çünkü Türkiye'nin savunma sanayisini nasıl önem verdiğini, nasıl geliştirdiğini bildikleri için böyle bir sıkıştırma projesi yaptılar, şantaj ettiler diye düşünüyorum ülkemize. F otuz beşler patır patır dünyanın birçok ülkesinde satın alan ülkelerin F otuz beşleri düşüyor, farkındasınız ama nedense İsrail'e satılan F otuz beşler düşmüyor. Hiç bunun nedenini düşündünüz mü veya neden böyle olabilir diye Düşündünüz mü? İngiltere'nin dahi F otuz beşi düşüyor. Hepiniz de duydunuz, F otuz beşler dışarıdan müdahale edilebiliyor. Böyle olunca da insanın aklına ister istemez dışarıdan bazı şeyleri yaptırabilmek için Amerikalılar o ülkelere F otuz beşleri düşürtüyor mu, müdahale mi ediyor diye düşünmeden, insanın aklına böyle şeyler gelmeden edemiyor. Muhtemelen öyle oluyor. Başkasının bilmem nesiyle hovardalığa gidilmez. Çok güzel bizim sözlerimiz, deyimlerimiz, atasözlerimiz var. Ama biz bunları bir türlü Cumhuriyet tarihi boyunca Atatürk'ten sonra anlayamamışız. Anlamakta zorluk çekmişiz. En azından yöneticilerimiz, bizi yönetenler anlayamamışlar. Diyorlar ki büyük resme bakın. Bunun büyüğü küçüğü kalmamış, siz kör olduktan sonra burnunuzun önüne getirsek o tabloyu, o resmi görmedikten sonra bu halk ne yapsın? Zorla, darbelerle, kadrolaşmalarla bu halkı sizler hizaya getirmeye çalışmışsınız, korkutmuşsunuz. Çok ilginç arkadaşlar. Bilinçli bazı şeyler yapılmış, bazı şeylere halk uyanmasın diye eğitime önem verilmemiş. Hala daha aynı şekilde eğitim sistemi bir istikrar göstermiyor. Delik deşik edilmiş tarih boyunca, müfredatlar değiştirilmiş, yönetmelikler değiştirilmiş. Hele hele öğretmenlerimiz, öğretmenlerimiz bakın hiçbir yere kazanamayan öğretmen oluyor ülkemizde. Kaliteli, işi bilen öğretmenler yetiştirilmiyor ülkemizde. Hala daha yetiştirilmiyor, yetiştirilmemiş de. Zaten bütün korku da o halkın bilinci açılırsa bize oy vermezler bunlar demişler arkadaşlar. Bunu da hepimiz duymuşuzdur, biliyoruzdur. Zaten gerçekleri görüyoruz. Ben kendi ailemden, akrabalarımdan örnek vermek istiyorum. Bu, bunu siz de düşünün, kendi ailenizi düşünün, akrabalarınızı düşünün. Benim annemin babası, büyük dedem, dedem arkadaşlar seksenli yıllarda vefat etti. Kendisi hem Arapça harflerle hem Latin harfleriyle okuyup yazmasını biliyordu. O dönemde çok iyi yönetimli, eğitimli bir kişi olarak sayılıyordu ve şimdi de öyle sayılır. Düşünün o zamanki Cumhuriyet'in şartlarını, bu kişi dağ köylerinde yaşayan bir kişi arkadaşlar. Okulun olmadığı yerlerde Okulun sonradan geldiği yerlerde yaşayan bir köylü. Bu kişi ve bu kişinin çocukları, kız çocukları, erkek çocukları arkadaşlar okuma, yazma bilmiyorlardı. Düşünebiliyor musunuz? Bir önceki nesil yeni nesilden daha eğitimli. Aynı şekilde babamın annesi, büyük ninem, o da okula gitmişti. Ve babam onun çocuğu ile annesi aynı eğitim seviyesindelerdi. İkisi de ilkokul mezunu. Yeni nesil daha eğitimli olması gerekmiyor muydu? Sizce gerekmez mi? Ve sonra bakıyoruz bizim nesil, yeni nesil, şimdiki nesil, çocuklar daha eğitimli ebeveynlerinden. Grafik bu şekilde gitmesi gerekmiyor muydu? Demek ki bir şekilde müdahale edilmiş, büyük müdahaleler edilmiş eğitimimize. Zaten Amerika ile eğitim anlaşması yaptıktan sonra bunlar gerçekleşmiş arkadaşlar. Onu da hepiniz biliyorsunuz. Yeni dünya düzeni kuruluyor. Umarım şu eğitim sistemimizi değiştiririz. Şu şekilde yani değiştirmek. Eğitimli, iyi eğitimli öğretmenler, liyakatlı öğretmenler yetiştiririz arkadaşlar. Ben görüyorum hala daha elbette şimdi gelişme iyi yönde. Eski öğretmenleri görüyorum. Gerçekten eski öğretmenler hem eğitimsiz, hem otokrat, hem şiddet uygulayan, psikolojik bozuklukları olan genelde kişilerdi. Hepiniz de okul hayatını benim akranlarım düşünün. Gerçekten psikolojik bozuklukları olan, eğitimi az, çocuklarla, insanlarla ilişki kuramayan insanlar öğretmendi. Birkaç istisnai öğretmenlerimiz vardı. Onlar da o sistemin içinde, o çarkların içinde ezilip gidiyorlardı. İyi yöndeyiz. İyi yönde gittiğimizi umuyorum, bekliyorum.